Herkese merhaba arkadaşlar.
O kadar yüksek.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Hakan acaba gördün mü, kırmızıydı.
Hatırlanma zorlanmadım ya. Çok eğlenceli.
ee, neyse ben şeye koyarım çünkü çok
Çok korkunç.
Aynen çok korkunç ama çok eğlenceli arkadaşlar.
karışık bir ismi var. Oyunun.
Zıplıyor böyle tepe takla çeviriyordu var ya. Eğer siz de bildiyseniz mutlaka yorumlara yazın.
Huggy Wuggy Family.
Çok merak ediyorum kimler nelere bildi.
Bir dakika.
Hayır hayır hayır, eyvah eyvah eyvah.
Funny Tools.
Ben, Allah'tan belki bir tık hızlı davranıp bastı da aşağıya yuvarlanmadım.
Huggy Potion. Nasıl olacağım?
Bakayım ileride güzel checkpointler de var.
Ben bunlara dönüşmek istiyorum.
Arkadaşlar şuradaki parkura bak, çok efsane.
Şunlar ne? Atsam.
Vallahi bayağı güzel. Hakan abi bizi bekliyor ya.
Ne oluyor?
Sen var ya süpersin süper. Yetiştik.
Rica ederim, ne demek ya.
Kahraman Hakan abi yetiştik sana. Hadi bak geliyoruz arkandayız geliyoruz. Zühtü.
Geldik.
Zühtü sana yetiştik bak ittiriyor seni. Zühtü. Zühtü. Aa biz niye durduk?
E burada neye basacağım? Ha.
Şuradaki kırmızıya basınca gidiyor. Bak anladım şimdi. Tamam. Tamam süper.
Bas bas bas.
Lütfen en baştan başlamayalım Allah'ım lütfen. Yes be! Checkpoint almışız Allah'tan buradan. Gerçekten dediğim gibi checkpoint noktasıymış ama e, bir şeyler olacak gibi bundan sonra ha Berke tamam geldim. Berke'cim lütfen. Ben basmıyorsam bas, sen basma oğlum lütfen. Böyle gebereceğiz biz burada. Ben de şöyle kırmızı basıp ve gidelim.
Baksanıza.
Hakan ağacım neredesin hacı?
Neyse.
Ay öldüm ya.
Aa düştü. <laughs> Düştü.
Şu ileride var.
Düşerken gördüm.
Ha şu üstte çıkacağız.
Geri geri giderken düştüm ya.
Gördüm. Ah ah!
O el nereye gitti acaba?
Belki, belki uçta gidiyor.
Sonsuzluğa mı?
<laughs> Yamulduk. Hayır. Abi umarım düşmeyiz.
Kamera... Ha şurada.
Vallahi yamulduk ya.
Kamerayı da öyle bir görünmez yapmışım ki kendim bile göremiyorum.
Abi umarım düşmeyiz yoksa nane yeriz.
Kübra bu arada aynı ileri tuşuna durmadan basarsan hızlı kazanırsın.
İstasyon.
Abi biz bence hızlanmayalım çünkü çok kötü. Uçtu ya biz, bizim şeyimiz yamuldu. Biz tam ortadan gitmiyoruz.
Şurada bir tane var.
Allah vallahi belki düştük düşeceğiz. Düştük düşeceğiz.
Çok garip düştü ya.
Ben şuradan birazcık hızlanayım ya. Ben de gidiyorum. Şuradan da eli çıkarayım da. Oldu. Hayır. Yamuldum yamuldum yamuldum. Belki yamuldum. Fark ederken çok güzel. Oğuz var ya biz benim bütün ah be düştüm. Biliyordum böyle olacağını.
Aldınız mı ikinci checkpoint?
Bilmiyorum almadık galiba. Oraya kadar gelemedik.
Şurada var.
Yapma be.
Ama niye yamuşluk olduk biz anlamadım.
Başka da göremiyorum.
Ben şurada muza basayım. Hızlar hızlar.
Kübra.
Geldim.
Allah seni.
Üstümüzdeydin değil mi sen?
Ben geçiyorum sizi ki önüme bakmayıp gideyim artık.
Mavi atıyor bu. He.
Ay niye yavaşlıyor? Aa! Ana! İyi de biz niye orada düşürdük? Vallahi biz böyle giderse hiçbir zaman... Ay düştüm ya. Hiçbir zaman buna erişemeyeceğiz ya. Gerçekten erişemeyeceğiz. Ben hala düşüyorum galiba. Heh. Heh tamam.
Hızı biraz çoğaltalım.
Belki ben bastım. Sen de basmadın. Dur birimiz basalım. Sakin ol. Heh.
Benim yapacağım işte.
Birazcık hız basacağım ya da hız basmayalım hiç. Çünkü hız basınca düşüyoruz. Bir de e, bu elimizdeki kolları kapatıp açarsanız yamuluyor galiba. O yüzden hiç kapatmayalım. Arka ne?
Yine <laughs> biraz hızlı olsun yani.
Siz hala iki kişi misiniz?
Evet. Ana Ahmet ne yapıyor? Ahmet zıplayarak gidiyor.
Lan bu çocuk yüzünden hep.
Ahmet araca ihtiyacım var.
Lan. Durduk yere benimki düşmeye başladı aşağıya anlamsız şekilde.
Oo.
Hız da vermiyorum.
Bilmiyorum ki elindekini kapatıp açmaman gerekiyor. Belki dur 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 dur.
Lan Ahmet yolda bekleseydin ya geliyordu.
<laughs> Taksiciyi gazla biraz. Yani çok eğlenceli bir oyunmuş arkadaşlar. Gerçekten oynadım. Farklı bir obi tarzı bu da. İkinci checkpoint'te
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Deme takalım.
da alt var ya, sonra ölürsek de sıkıntı yok.
Lan, heh.
Aha Hakan abi görüyorum. Hakan abi aşağıda.
Merhaba.
Aşağıda. Seni geçmişim. Nasıl geçtim sen yukarıda değildin.
Ben sizi yakalayayım diye yavaşlarken aşağı.
He. Checkpoint'in yok muydu yoksa?
Ben checkpoint'ten başladım işte.
Ama ha, aynı checkpoint'ten ikinciye ulaşmamış mıydın?
Hı hı. Yok ulaşmamıştım.
Oha!
Hayır.
Çekirge gibisin. Çekirge Spiderman
Benim yüzümden oldu bence.
Arkadaşlar çok dikkat edin.
Hiç hız falan almadan devam etmeliyiz. Eğer hız alırsak arkadaşlar kesinlikle düşeriz. Eminim yani. Çünkü çok fazla şeyler var. Virajlar var. Böyle kıvrımları çok zor. Düşeceğiz diye ödüm kopuyor. Belki sakın elindeki bu bu yapacakları kapatma. Eğer bunları kapatırsak yönümüz şaşıyor. Ahmet çekil Ahmet, yamultursun düşeriz bak Ahmet. Zor geldik biz bu yollardan.
La.
Ne zorluklarla geldik bir bilsen. Hı?
Aa Ahmet var lan. Ben Ahmet'i alıp gideyim. Atla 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 atla.
Ahmet var ya çok hızlı gidebiliyor istersen.
Lan oğlum!
Yamulttu değil mi seni?
Ben niye durmadım ki? Çocuğun hatası yok. Benim hatam.
İki, üç. Tamam.
Evet.
İkinci checkpoint'e ne kadar kaldı? Bakayım bir.
Üç yeter herhalde.
Çok var ya.
La. Bir kere hızlandıracağım.
Daha var.
Başka da hızlandırmam.
Evet.
Ben bu gerçekmiş gibi korkuyorum.
Ben de şu an korkuyorum var ya arkadaşlar, bayağı gerçekçi böyle bir hissi var. Hep bir ödüm kopuyor var ya. Bak Hakan yine aşağıda görüyorum.
Allah sizi bildiği gibi yapsın çocuklar. Bizim çocuklar bana vurdu, aşağı düştüm ya.
İki tane vagonla gidiyoruz arkadaşlar.
Değil yani, çok zor. Bir de Hakan şeyleri kapatmaman lazım.
Ya hep iki vagon yüzünden. Vagona sıkıştım.
Kaynak yerleri. Eğer onları kapatırsan da dengen çözülüyor. Çok otomatik oldu. Ve sonra yere çakılacaksın.
Burada yere çakılınca aklıma hep aquapark geliyor ya böyle.
Aquapark'ta ben de görmesi var.
Evet.
Evet arkadaşlar, aquaparklarda birazcık tehlikeli olabilir. Dikkatli olun lütfen. Tabii şu an giremezsiniz zaten kış ama olsun.
Aa,
Belki az daha dayanırsak var ya ikinci checkpoint'e ulaşacağız.
tamamdır.
İyi bir yere gidip bekleyelim.
Hatta ben bunu elime hiç almayayım.
Bir de hiç el basmıyoruz artık ya. Artık şey e, zor değil. Dümdüz gidiyoruz.
Dümdük.
Bence tamamlayacağız.
Nereye gitti lan o el? Nerede o el?
Burada gördüm bir tane el basma yeri ama oraya kadar daha çok var. Oradan sonra böyle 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 böyle.
Kız Bora az hızlı gidin, ne yapıyorsun kasa kasa be?
Bak.
Abi kankam. Neyin var?
Kankam.
Bozuldu.
Kankam. Kankam mı? Vallahi bilemedim Berke'yle.
Şuna şu, en azından şuradaki şeye şükredelim.
Berke'yle kanki kanki gidelim. Şuraya bakmamız lazım.
Acaba şöyle yapsam. Yok, öyle daha çok bozuluyor. Tamam, böyle gitmek daha iyi.
Abla ben deli gibi basıyorum, hiç durmuyorum korkudan.
Ben de biliyor musun? Ben de. Yedi kere falan bastım hemen.
Bora.
<laughs> Yine düştüm arka. Aa vallahi düşerken de gördüm. Tepe takla oldu arkadaşlar. Şurada gelenler var.
Lan.
Bir iki tane daha görüyorum arkadaşlar. Araba geliyor. Hayır, hayır düşme. Hayır. Ay niye düştün ki?
Hayır.
Ya ama arkadaşlar ya. Of ya.
Eğimli yoldayken biraz daha iyi oluyor.
Ya ama burada bir bug var ya arkadaşlar. Hata var oyunda.
Çıkartıp geri açmak.
Oha abla.
Gerçekten hata var ya.
Ben havaya uçtum.
Ben de yere düştüm de. Hakan selam.
Aleykümselam. Ben bineyim sonra gelirsiniz.
Hadi. Beraber gidelim bir kere. <laughs> Arkadaşlar ya Berke'yle neredeyse bitirmiştik. Biz ikinci checkpoint'e gelmiştik ya. Bir hata var. O yüzden e, geçmemize izin vermiyor oyun bence. Bir kere daha deneyelim Hakan abi.
Oho, daha bir yıl bir yıl sonra anca gideriz
Beraber deneyelim.
Tamam deneyelim ama geçemeyeceğiz.
yeni ele.
Çünkü orada bug var.
Niye? Sen de mi aynı yerde düştün?
Evet.
Allah Allah ya.
Ümitlerim hep şey suya
Abla. Efendim. Jetpack abla. Jetpack mi?
Kübra bas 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 bas. Kübra boş ver sen bas.
Bastım bastım. Sakin ol.
Biraz geldi.
Sen Ahmet'i boş ver. Ahmet kafa karışıyor.
Ben şuradan şuraya
Kaçtı.
Hatta bayağı gelmiş de.
bakacağım, bakacağım. Neler var? Jetpack var.
İşte kayıyor.
Hobi arkadaşı var arkadaşlar. Başka neler varmış? He, noob'ları ba- Oo, açmış demiştim.
Neyse.
Ee, jetpack salaklık yapanları.
Bir ay kaldı yeni ele gitmemizin.
Ya bana English diyor, oyun yapıyor oyun.
Hadi ben uyuyorum arkadaşlar.
Oyunu banla.
Arkadaşlar gerçekten çok çok zor. Eğer bir kere de olursam yani gerçekten artık. Tamam, geçebiliriz.
Haydi Kübra yaparız.
Yapacağım ben yapacağım. Yapacağım.
Bekliyor Kübra. Bekliyor
Buradan hiç mi basmasak?
Niye ben bak?
Arkadaşlar geldik mi?
Ben de hiç basmadım.
Lan.
Basayım mı biraz?
Gelmişiz de.
Ben bak çok fena işiyor.
Başka bir yere gelmişiz.
Galiba da ben de basmadım. Bir kere bizim de oldu.
Lan!
Arkadaşlar bu oyun hiç abone Nasıl geçti bilmiyorum.
Bu kız yüzünden bir tane vagonun üstüne on bin tane vagon gönderiyor.
Ki ben geçemeyeceğimi düşünüyorum. Oyunda bir hata olduğunu düşünüyorum. Belki bana da öyle gelmiş olabilir. Bak birisi yukarıya çıkıyor. Acaba düşecek mi bakalım.
Ahmet çık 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 Ahmet.
Vın vın.
Aşağıdakiler normal kaza yaptı galiba arkadaşlar. Onlar da yokuştan aşağı inmişler.
Bir tane. Şuradaki yere gelmemize üç ay var arkadaşlar.
Aşağı inmişler. Tekrar başlamış. Yan.
Ay üç ay demiş.
Belki benden sen yine düştün galiba.
Yine mi? üç yıl var.
Abla. Efendim. Abla ben burada havada bir anda birinin arabasına bindim ben. Aa.
Dur belki şurada düzeltebilirim aracı.
Allah.
Bence tamamladık. Sence?
Ben de tamamlayayım.
Ya şansımızı deneyelim arkadaşlar. Bu yokuşu indikten sonra şuralarda bir yerde düşürüyor kendi kendine.
Ne?
Şurayı da geçtikten sonra Hakan tacını da ama başında durmuyor, görüyorsunuz.
Evet. Düştük, buraya geldik. Arkadaşlar ben bu oyunda birçoğunu tamamladım. Size gizli yerleri göstereceğim.
Ahmet çık Ahmet.
Buradan atlıyorsunuz.
Evet bakın Ahmet düşeriz bak.
Şuradan geliyorsunuz.
Troll çık çık troll.
Bir Ahmet.
Ee, neredeydi ya?
Ahmet.
Ha, buradan şuraya gidiyorsunuz. Şöyle gidiyorsunuz.
Ahmet korku gerilim.
Ondan sonra
Filmi gibisin.
neredeydi ya o?
Acaba bak, bak Hakan bak önümüzdeki yerde düşecek mi bakalım.
He, konf şurada.
Eğer düşerlerse benim yanımda düşer.
Şurada yeni. Orada bir tane var. Şimdi bu labirentten hemen çıkalım.
Lan nerede bu ikinci checkpoint?
Labirentten çıkmayacaksınız ama.
Aşağıda görüyorum.
Ben de görüyorum. Biz buraları geçtik bak.
Labirentin ilk başına geleceksiniz.
Ondan sonra şu ilerideki bak şu köşede bir yerde düşecek diyorum.
Şuradan da.
Bakacağım şu an nerede düşecek. Ahmet onların düştüğü yerde
Şuradan en başta bir tane gizli geçit var diye hatırlıyorum.
Tamam
Allah.
Yok yok buralarda bir şey olmuyor. Onların
Burada bir gizli geçit yokmuş.
Gerçek hayatta bir tane benim abi.
Tamam, ben orada var sanıyordum.
Evet çok eğlenceli değil mi?
Çok eğlenceli. Eş, aşırı.
Eğlenceli.
Evet.
Kübra şeyi çek, şey at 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 Kübra at.
Ha şurada.
Attım attım açık.
Kübra tam zamanda düşmeyelim. Allah.
Yok yok düşmeyeceğiz. Düşmeyeceğiz.
Şurada olması lazım.
Arkadaşlar onlar gidiyor
Hadi be.
Şurada mı?
bayağı ya. Bakalım. Nerede düşecekler bakalım.
Ya burada bir gizli geçit olması lazım ama.
Ben ağırım ya, iyi bastırdım.
Bak biz de o çocuklar ya aşağıdakiler gibi geldik arkadaşlar az önce Berke'yle ama düştük nedense.
Burada bir iki tane gizli geçit vardı.
Bakalım düşecekler mi
Ee. Spawn'dan hemen gelelim tekrardan.
Gözünü seveyim sen seveyim.
Çok heyecanlı.
Şuradaki ateş. Bunun içinde var bir tane bakın.
Ben düşersek hemen hızlı diye bir basacağım.
Flaming Stickman.
Aynen.
Şurada bir tane var.
Yaşarsak yaşarız.
Ben bunu da aldım.
Ahmet onların düşeceği yere iyi şey yapalım. Odaklan.
Şu kuleyi bir yapalım.
Ha. Geldi.
Belki burada buluruz. Yani var diye hatırlıyorum ama yanlış da hatırlıyor olabilirim.
Checkpoint'e Ee, abi şimdi
Burada bir şey hatırlıyordum ben. Ya. Burada hız açmayın çünkü ondan dolayı da düşebilirsiniz.
Aa, burada durup yürüyerek geçiyorlar.
Heh.
Kübra emin misin?
Evet bak yürüyorlar.
Buradan atlıyorsunuz ama hız kullanmanız gerekiyor.
Ahmet o durdukları yere geçsene.
Evet, hız kullanıyorsunuz.
Kübra sakin ol. Geçeceğiz, geçeceğiz.
Ondan sonra
Sakin ol. Biz geçtik. Baksana biz onun şeylerini.
he, burada bir şey, ben bu
Allah.
Ben bak düşersek gerçekten çıldırırım.
parkurun sonunu almıştım. Şu çatı çatıdaki şeyi alıyorsunuz.
Oh be.
Be vallahi ikinci checkpoint'i aldık ya, tamamdır artık.
Çatıdaki şeyi alıyorsunuz. Şu parkurun da size nasıl tamamlanacağını göstereyim hemen.
Ben başlayacağım sonra. Bakayım.
Aynen Time fabrikası var.
Pro parkur olduğum için hemen gösterebilirim de.
Aynen arkadaşlar artık gerçek Poppy Playtime fabrikası var.
Ben o zaman nasıl yapmıştım ya? Hız kullanmadım. Şuradan ay yani ekran dönmedi.
Copy the play time.
Oğuz yetiştik ha onlara.
Tamamdır.
Gerçi onlar
Helal kübik, helal kübik.
Hayır. Fazla kaydım.
evet ya. Oğuz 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 dikkat et dikkat et.
Yoksa gidecektim.
Bas tuşa tuşa tuşa.
Kırmızıya bastım.
Yine, durun bir dakika.
Aa Kübra.
Hayır ne oldu?
Kübra zıpla.
Zıplamıyor ya. Bu benim sorunum değil.
Gel gel gel. Hayır ne oldu?
Göremiyorum.
Karakterimi ne bacon yaptım arkadaşlar. Buradan
Aa!
üste atlamıyorsunuz sakın.
Ay Oğuz düştün ya, inanamıyorum sana.
Ben getireceğim şey, tekne getireceğim. Sen devam.
Şuraya atlamamız gerekiyor ama herhalde orada bunu kullanmayacağız.
Ben checkpoint'e tıkla geldim.
Nasıl geldi?
Vallahi geldim arkadaşlar.
Orada hız kullanacağız sanırım.
İkinci checkpoint'e kalacağım şimdi. Yeah.
Zıplamıyor ki. Zıplamıyor ya.
Yalan söylüyor ya.
Vallahi Ahmet'e sor.
He. Şunu kullansam iyi ederdim.
Elini bak. İşte. Yes be. Geldim arkadaşlar fabrikaya. Ay çok
Yok şuradan doğru ya. Zıplamıyor ki. Neyse siz burayı tamamlarsınız. Zıplamıyor çünkü.
İnşallah olur. İnşallah doğrudur.
Şunu alıyorsunuz.
Allah çok heyecanlı şu an arkadaşlar. Ah, Checkpoint aldım işte. Şimdi kim bilir başıma neler gelecek.
On, şurada bir şey var.
Tek başıma kaldım. Berke'yle başladım.
Bakın renk farkı var.
Hakan başladım ama yine tek başıma kaldım arkadaşlar ya.
Ama olmuyor. Snow'a mı gitsek?
Bir tek kendine sen.
Tamam, Snow'daki şeyleri yapalım. Şuradaki, şurada ileride buz var.
Allah kaldım böyle. Hey, bundan sonrasını herhalde yürüyerek devam edeceğim.
Şu ev, bur, evde de bir şey vardı. Evet, evde de bir tane çocuk var.
Arkadaşlar ya.
Onu alacaksınız. Şurada bir şey var mıydı?
Çıkacağım, çıkacağım. Başaracağım arkadaşlar.
Ha, şuradaki kardan adamdan herhalde şey istiyorduk. Kar, işte kardan adam bizden arkadaşlarını bulmasını istiyordu. Ya da top, kar topu mu neyse onu bulmamızı istiyor. Üç tane bir şey bulacağız.
Ahmet atla Ahmet Ahmet.
Şurada bir şey olabilir.
Ay.
Gel gel gel.
Yok.
Boş ver Ahmet.
O, ben burayı yapmıştım ama yerlerini de hatırlamıyorum.
İnşallah sıkıntı var mı diye bakıyorum ama sanırım yok. Bundan sonrasını yürüyerek devam edeceğim. Hakan abi bana yetişirse çok mutlu olurum.
Ben geliyorum. Playtime fabrikasına girdik.
Tamam, ben geçtim orayı. Ben yürüyerek gidiyorum.
Abla.
Efendim?
Az önce ikimizin düştüğü yerde Dora ile birlikte tekrar düştük.
Aa, Allah Allah. Bir sıkıntı var demek ki orada gerçekten. Biz Hakan abla geçtik ama bizden önce orada durup
He. Kar toplarını topluyorsunuz. Kar topu.
Yine bastım iki. <laughs> Yok öldüm.
Bundan üç tane toplayacaksınız.
Ya.
Aa.
Yerlerini de göstereyim. Bir tane şurada var. Gördünüz zaten.
Niye burada öldürdün ama ben basmıştım. Ya tam Huggy Wuggy'nin ağzına kadar gelmiş.
Şurada bir şey var. Burada olabilir. Buranın arkasında bir tane almıştım diye hatırlıyorum.
Aa!
Hayır, hayır, hayır. Heh.
Şimdi ben şimdi
Ne diyor?
neyse aslında checkpoint alınması beni şu an öldürüyor.
Girebiliyor muyum buradan? Hayır.
Baka girdi.
Aşağı düşürüp duruyor değil mi?
Evet.
Huggy Wuggy'ye basarak çık. Aa tepesine çıktım Kübra.
Heh, burada var.
Gerçekten mi? Arkadaşlar.
Vallahi söylüyorum alanın tepesindeyim. Aa dümdüz yürüyorum lan çok eğlenceli. Zaten geçerim.
Tamamdır. Şurada bir şey var sanki.
Ya hayır, sürekli düşürüyor.
Yok.
Kurtaramıyorum Oğuz.
Yok ikiye bas Huggy Wuggy'ye dönüş. Hep tuşa bas tık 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 diye.
Tamam.
Bir zaman sonra üstüne çıkarsın. Ben, bana öyle oldu sonra üstüne çıktı.
Burada bir şey yok.
Basıyorum, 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 basıyorum. Ya. Aa, çıktım galiba. Ay yok. <laughs>
Oluyor değil mi bir şey?
Bir şey oluyor, evet, kurtaracağım arkadaşlar. Kurtaracağım, buraya kadar geldim, pes edemem.
E, Erdem'e bizim şimdi oraya gitmemiz için Robux mu vermemiz lazım?
Yani şu merdivenden gidiyorsunuz işte.
Ay, gıcık oyun. Kurtaracağım. Kurtaracağım kendimi.
Tamamdır. Şu merdivenden.
Ha, şurada merdiven vardı, göremedim bir anda.
Ama ya, ama ya.
Ya şurada nerede?
Hah, kurtardım galiba.
Ya düştüm ya.
Siz kurtuldunuz mu Ahmet oradan?
Şurada bir yer var ama bakın şuradaki buz yeri.
Yok abi, yalnız orada kurtulmanın yolu var.
Ama orasının nasıl olduğunu bilmiyorum. İçine giriyoruz ama içinde ben şey de bulamadım.
Kübra mı ya?
Evet. <laughs> Yaratık kaldım.
Seni göndermeye çalışacak bakalım olacak.
Şimdi bir dakika bir dakika şuradan ilerlemeye çalışacağım arkadaşlar.
Yani bu kamp yapanı alıyorsunuz.
Hayır. <laughs>
Sonra şuradan şuraya atlıyorsunuz. Ondan sonra hız kullan yok hız kullanmayıp oraya atlıyorsunuz.
Arkadaşlar yana doğru zıplayınca oluyor bu.
Şuraya atlıyorsunuz.
Evet, Ahmet çıktı, Ahmet geliyor.
Bazenleri başka bir şey oluyor. Şu üste atlayabiliyorsunuz şu tahtadan.
Hayır. Robot ne yaptın bana? Aa, bir de bu çocuk çarptı. Ama bu çocuk çarptı kurtardım galiba.
Dur hızı alalım.
Hadi.
Stickpedia, Wikipedia. Stickpedia, bir Stickpedia var, bir Wikipedia var.
Şimdi son kez deneyeceğim. Buradan gitmeden zaten gitmenin yolunu çözdüm.
Ha, tamam. Şuraya gidiyorsunuz.
Yes, evet.
Şuradaki tahtaya da atlayabilirsiniz. Oradaki tahta ama başka bir şey.
Gidebiliriz çocuk. Ah, tamam.
Burada Noel Baba'yı alıyorsunuz.
Kübik tam trenin boşluğuna geliyor. İleri basılı tutarsan belki tutulur ya kanatı.
Hayır hayır, sağa doğru, sağa doğru basınca e, ya sağa doğru ya sağa doğru basıyor.
Dur şurada bir şey. Ha, şu kulenin tepesinde de şey var. Orada orayı da yapabilirsiniz. Burayı bilmiyorum arkadaşlar.
Göstereyim Aynen tamam. Beze girip sağa doğru basarsan oluyor.
Sağa doğru yap. Evet.
Şu kaydırak da bizi kaydırmıyor yani.
Hiç böyle alışveriş görmedim. Fotoğrafa bakarak alışveriş dönemi bitti.
Bakın.
Canlı canlı izleyerek ve merak ettiklerini sorarak alışveriş.
Kaydırmıyor bu kaydırak bizi. Dur şuna bir bassam.
Evet.
O ne şey yapıyor?
O kadar çok denedim ki en sonunda başardım arkadaşlar. Şu an tanımadığım yabancı biriyle buradan kaçmaya çalışıyorum.
Anam gidiyor.
İsmi de Jackson falan öyle bir şey.
Ken mi?
Ab
Evet, kırmızı kafalı.
Abla biz yine düştük.
Hayda. Orada durun, yürüyerek geçin orayı isterseniz gerçekten.
Nerede diğer kartopu ya?
Ahmet, Allah cezanı vermesin Ahmet. Ahmet, oradan da ve düştük biz. Ve bitirdik ki kırmızı çocukla biz orayı.
Diğer kartopun
Ne zorluklarla bitirdik işte. Birol Ahmet. Abla.
bilmiyorum ki. Neredeydi?
Kübra bin bin.
<laughs> Gidiyor.
Gidiyorum.
Pardon, kırmızı kafalı çocuklar.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı.
Birlikte ya da
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Sadece beraber, sadece beraber.
O zaman durun bir dakika ya.
hadi Kübra yapabiliriz.
Yapacağız.
Şuradan şuraya atlayabilir miyim?
Vur oni vur oni.
Bir dakika, hızımı alayım, öyle videoyu sonlandıracağım.
Bir de bunların süresi var biliyor musun abi?
Orada bir şey varsa.
Evet.
Ben mesela şimdi limonun ağzına kadar geldim.
Ondan korkuyorum.
Şöyle bak kız.
Süresi doldu ve bizi boşluğa attı.
Yok.
Güzel. Allah.
Tamam o zaman. O zaman
Bekle tam geçerken sık gitsin.
gör görüşürüz.